Merhaba herkese. Bugün dokuz günü. Sonlar bitişler demek dokuz numerolojide. Ee, ben de bir dokuzum numerolojide e, şifacı e, ruh olarak geçiyor. Ee, bugün ben bir süredir dişil enerji çalışıyorum. altmış beş gündür kadınlıkla ilgili, dişil enerjiyle ilgili çalışma yapıyorum. Hani kendim bir çalışıyorum. Ee, ama paylaşmak istedim. Dişil enerji e, özellikle ailede baskın olan kişi tarafından. Ailede baskın kimse e, onun tarafından baskılanabiliyor. Benim e, mesela annem baskın olduğu için e, yani <clears throat> Amasya'dan İstanbul'a gelin olarak geldiği için işte hep kadınlığını korumak adına, bir de erkeğin sorumluluğunu almak için hep duygularını, kadınlığını bastırmış. O yüzden e, küçükken benim dişiliğimi de bastırmış. Ben böyle istediğim şeyi hayatıma çekemedim hiçbir zaman. Yani istediğim, hayalim diye bir şey yoktu zaten. Ben öyle bir şeyler bilmiyorum yani. Hayal falan. Hiç onları ben daha yeni bu yaşımda fark ediyorum. Hani hayal kurmanın şeyini. Ee, o yüzden bu çok önemli bir şey gerçekten. Yani ailenizde kim baskınsa onun tarafından dişiliğiniz bastırılabiliyor. İşte hayalinizi yaşayamayabiliyorsunuz, destek gelmeyebiliyor. İnsanların dikkatini çekmiyor, görünür olmaktan korkabiliyorsunuz. Yani olabiliyoruz. Ee, parlamaktan, görünür olmaktan, işte ben demekten, ondan sonra istediğini söylemekten, destek almaktan, her şeyi tek başıma yapmalıyım, tek başıma şey yapmalıyım. Bende o kayıt vardı. Ee, dişilim pasifti ama iş hayatına girince ne zaman çalışsam haddinden fazla şey yapıyordum. İş hayatında hep zor işler beni çekti. Hep zor şartlar altında çalıştım. Ee, o yüzden bu benim hayatımı çok zorlaştırdı yani uzun seneler. on üç sene oldu ben üniversiteden mezun oldu. on üç senede kaç tane iş değiştirdim. Hiçbiri birinden daha iyi değildi yani. En rahat iki işte çalıştım. Bir sekreterlik, bir danışmanlık, banko danışmanlığı yaptım güzellik merkezinde. Bir de sekreter olarak çalıştım bilgisayar, e, bilgisayar hmm, ne derler firmasında, şirketinde. Ama onlar bana çok rahat <laughs> geldiği için kabul edemedim. Yani çok şey yaptım. Ee, çok enerji harcamalıyım, kendimi göstermeliyim falan, çok şey vardı, baskı vardı üstümde. Dişil enerji çok zayıftı benim için. Yani dişil enerji çok e, zayıftı. Çünkü ailede öyleydi. Ee, annem de hani işte kızım özgüvenli bir kız olsun, efendim işte istediği gibi şey. Yani annemden de hiç öyle teşvik görmedim, şey görmedim. Mesela ben ilişki ne zaman ilişkim olsa annem böyle abuk sabuk insanlarla çıkıyorsun, böyle hep eleştirirdi beni. Yani ilişkim olunca bile onu bile şey, yani her şekilde annem beni eleştiriyordu. Hissetmemi, ağlamamı, yani bunu çok zorluk çektim yani gerçekten bir kadın olarak çok zorluk çektim. Ee, yani şimdi size bir çalışma yaptıracağım o yüzden. Ee, gözlerinizi kapatın. Derin nefes alın. Ee, alanınıza girmeme izin veriyor musunuz? Bir teta yüklemesi yapmak istiyorum. Alanınıza girmeme izin veriyor musunuz?
Ee, auranızda bulunan artık size hizmet etmeyen öfke, kızgınlık, kırgınlık, ah, kin, nefret, kayıplar, düşmüşler, istisler, boş kalan hakikatlerin temizlenmesini ister misiniz? Her şeye evet deyin. Alanınızda bulunan mantar, bakteri, parazit, ağır metaller, e, virüsler hepsinin temizlenmesini ister misiniz? Hormonlarınızın dengelenmesini ister misiniz? Sağ sol beyninizin dengelenmesini ister misiniz? Hormonların dengelenmesini ister misiniz? E, üzerinizdeki radyasyonun geri dönüşüne gönderip yeni koşu sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? E, nör-, beyin nöronlarının yenilenmesini ister misiniz? E, en ince şekilde tüm çakraların dengelenmesini ister misiniz? Ay. Tamam, şimdi e, ailenizde baba ya da anne figürü, baba ya da anne, kim baskınsa evde, dominant kimse, e, onu gözünüzün önüne getirin. E, sizin kadınlığınızı bastırmanız, dişiliğinizi bastırmanız, işte fazla olmanız, görünür olmanız, kendinizi yok saymanız, ben diyememenizle ilgili e, size gösterdiklerini e, ona geri veriyorsunuz. Ona tüm enerjileri geri verdiğinizi hayal edin. Ona geri gidiyor. Tüm yok sayılmışlıklar, bastırılmış duygular cinsel çakrada birikiyor. Cinsel çakra bizim duygu merkezimiz. O cinsel çakranızı tıkayan tüm duygular, e, bastırılmış dişilik, e, neşe, haz, e, hayattan keyif almak, neşe, neşelenmek, kolaylık, destek almak, e, ne bileyim, e, ondan sonra işte par- görünmeye izin vermemek, parıl, e, parlamaya izin vermemek, tüm bunları e, o figüre ve geri veriyorsunuz. Onun e, sizin üzerinize attığı öfke, kızgınlık, kırgınlık, ah, kin, nefret, kayıplar, düşmanlar, istisna, boş kızgınlık, sakatın hepsinin temizlenmesini ister misiniz? Arkonların temizlenmesini ister misiniz? E, bu kişiyi her şeye rağmen affedin. Bu kişi size ne öğretti? Mesela ne öğretti? E, bu kişi size hayatta e, kendini ortaya koymak, gücünü eline almak, kendi gücünü eline almayı öğretti. Yani kendi gücünüzü elinize almanız için kadınınızı, dişiliğinizi bastırmak zorunda değilsiniz. Bunu da yolluyoruz o kişiye. Tamam, şimdi e, o kişiyi her şeye rağmen affedin. İntikam duygusunda ne yaptıysanız intikam olarak e, tam tersi gittiniz, e, bir ilişkiye mi girdiniz? Yani hani bir cinsellik, e, ya bir ilişkiye mi girdiniz? Hani ona inat, onun tam tersini mi yaptınız, aynısını mı yaptıysanız neyse o intikamı da serbest bırakın. O intikam duygusunu da serbest bırakın. Kendinizi de affedin. Tüm yaptıklarınız için o kişiyi de affedin. Evet, e, bana bu yüzüm, bu yanımı gösterdiğin için sana çok teşekkür ederim. Seninle çok güzel deneyimler paylaştım. Benim artık buna ihtiyacım yok. Ben artık yük taşımak istemiyorum. Sana teslim ettiğim gücümü, değerimi, güvenimi geri alıyorum. Senin ruhsal dersini, ruhsal sürecini saygı duyuyorum. Ben kendi özgürlüğümü seçiyorum.
E, aramızdaki ışın, aramızdaki e, bağları ışın kılıcıyla kesiyorum diyoruz. Evet deyin, kabul edin, kesiliyor. Sakralarınızdan, kök çakranızdan gidiyor, kesiliyor. Buradaki yeniden anlaşmalar, sözleşmeler, dersler tamamlandı, bitti bilmek ister misiniz? Kontrat yırtıldı. Gözünüzün önünde hissedin, görün. Kağıt yırtılıyor. Evet, ben özgürüm, ben özgürüm, ben özgürüm diyorsunuz. Şimdi yeni his yüklemeleri yapıyoruz. Artık e, kendi gücünü göstermek için, kendi gücünü sahiplenmek için kadınlığını, dişiliğini bastırmadan da e, kendi gücünü ortaya koymanı, Yaradan Tanrı perspektifini güvenmemiz, buna izin layık olmanı hak etmek ister misin? E, destek almanın, görülmenin, fark edilmenin, e, parlamanın, Yaradan Tanrı perspektifini güvenli olduğunu layık olmanı hak etmek ister misin? Dişil enerjinin Yaradan tanımını, e, dişil enerjini sağlıklı kullanmanın, Yaradan Tanrı perspektifini güvenli olduğumuz layık olmanı hak etmek bilmek ister misin? E, dişil enerjini kadınlığını yaşadığında da güvende hissetmenin, e, desteklenmenin, işlerinin kolaylıkla, keyifle, neşeyle gitmesinin, Yaradan Tanrı perspektifinin güven, güvenli olduğumuzu layık olmanı hak etmek ister misin? E, destek almanın, destek görmenin, erkeklerden, kadınlardan destek almanın, yardım almanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna izinli o layık olmanı hak etmek ister misin? Sen onlardan yardım alırsan da gücün düşmez. Hem kendi merkezinde kalabilir, hem sağlıklı sınırlar çizebilir, hem de gereken yerde, nerede, nasıl, ne zaman, kimden destek alacağını bilmenin, Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık olmayı hak etmek ister misin? Ee, sen ataların, e, sen ailenin ve atalarının e, çektiği acıları çekmeden de onları yine de onurlandırırsın, yine de onlara saygısı, e, yine de onlara saygı duyarsın, onların yine de onlardan yine de güç ve destek alırsın. Bunu bilmek ister misin? Ee, onların onların hayatıyla kendi hayatın arasındaki farkı bilmek ister misin? Kendini seçmenin, kendini seçmenin, ben demenin, özgüvenli bir kadın olmanın, son sözü söyleyen bir kadın olmanın, Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu, layık olmanı hak etmek ister misin? Kadınlığını, dişiliğini özgürce, özgüvenle, öz saygıyla yaşamanın, Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık olmanı hak etmek ister misin? Öz değerini Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık olmanı hak etmek ister misin? Kendi değerini bilen bir kadın olmanın ve kendi değerini sağlıklı şekilde ortaya koymanın, Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık olmanı hak etmek ister misin? Tüm bunlar en iyi şekilde tüm alanlara, tüm seri, tüm güçlerine, atasal kayıtları da yüklensin mi? Evet de. Durulanmamız talebidir. Evet. Gerçekten kadın olmak e, çok e, değerli, önemli. Yani e, dünyayı erkekler ataerkil yönetiyor gibi gözükse de biz kadınlar olmasak gerçekten hani olmaz. <laughs> Olmaz yani.
Biz kadınlar çok önemliyiz. Gerçekten bizim neşemiz, motivasyonumuz, bizim mutluluğumuz çok önemli. Ailede, ilişkide. Biz mutlu olursak, biz motivasyonlu olursak her şey yolunda. Bizim hayatımız da aynı şekilde. Yapmak istediğimiz bir şey mi yapmak istiyoruz ve içimizden gelmiyor mu? O zaman kendimizi motive edeceğiz. Yani e, kendimizi motive etmenin yolunu bulacağız. O içimizdeki çocukla, genç kızla iletişime geçeceğiz. Yani ben de, e, ben de bugüne kadar geçtiğimden demiyorum ama yani bu altmış beş gün içinde zaten o kadar çok yoğun çalıştım ki. E, yani biz kadınların içimizde içimizdeki çocuk da var. E, genç kız da var, kadın da var. Yani sadece yetişkin yetişkin yaşamak çok sıkıcı. Hayat böyle bir şey değil yani. Gerektiğinde çocuk gibi eğlenmesini, keyif almasını, kutlamasını bileceksin. Genç kız gibi flört etmesini, haz almayı, yediğin içti, yediğin içtiğin şeyden haz almayı, bedenine güzel masajlar yapmayı, kendine güzel şeyler yapmayı layık göreceksin. Yani bunlar böyle oluyor. Kendini neyle beslersen hayat da sana öyle insanlar çıkarıyor. Sana iyi gelecek insanlar, senin iyiliğini düşünen partner, arkadaşlar, hediyeler alıyorsun. E, çekim merkezi bu, bu şekilde oluyor. İşte kendi ışığını göstermek, parlamak. Ben mesela e, dört sene önce Amasya'ya gittim. üç ay tek başıma kaldım. Orada Spotify'da e, podcast kaydettim. Podcast kaydetmeye başladım. Hani sesimi duyurmak istiyordum. O zaman o geldi. İçerik üretmeye başladım. Öyle hani kendi deneyimlerimi paylaştım. Hani belki hani başkaları için bu ne anlatıyor falan diye olsun, ben kendimi ifade ettim. Benim kendimi ifade etmeye ihtiyacım vardı. Ben de öyle ifade ettim yani. Çok iyi olduğum için değil. Yani bu da var mesela. Ya bir şeyleri çok iyi olduğun için yapmak zorunda değilsin. Artık herkes her şeyi yapıyor yani. Bir şekilde kendini ortaya koyuyor. Yani hocamın bir çilekli pasta metaforu var mesela. Diyor ki o çilekli pastayı yapmak için diyor bütün malzemelerin tam olmasını bekleme. Yani yok o da olsun bu da olsun, ne varsa elinde çıkar ortaya diyor. Bana çok güzel bir şey yapmıştı. Ben bu dönemde bunu, bu bilince gelebildim. Daha bu dönemde gelebiliyorum o bilince. O yüzden bunu şimdi rahatlıkla paylaşabiliyorum. Yani tamam ben kendi halim, hali hazırda kendimle çalışıyor olabilirim ama ya artık ben de kendimi ifade etmek istiyorum yani. Hani ben de e, paylaşmak istiyorum yani. O yüzden hayat mükemmel olmak için, bir şeylerin tam olmasını beklemek için çok kısa. Ee, o yüzden kendimizin değerini bugün fark edelim. Bugün e, bir şeylere başlayalım. Bugün dokuz günü tamam bitiriyoruz. Bugün bitirme günü, yarın başlama günü, yarın bir enerjisi. O yüzden biz kadınlar dediğim gibi kadın olarak kendimize iyi baktığımız sürece erkekler her şey yoluna giriyor. İşte erkekler, işimiz, paramız. Yani bizim kadın, kadın enerjisinden besleniyor her şey. Her şey kadın enerjisinden besleniyor. Çok sevgiler.